Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün tek porsiyonluk sürpriz dolgulu bol çikolatalı eti puf pasta tarifimiz var. Kesinlikle çok beğeneceğiniz efsane bir pasta tarifidir. İncecik keki, bol muhallebisiyle damaklarınızda nefis bir tat bırakacaktır. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hazırsanız hadi buyurun tarifimize başlayalım. Önce tatlımızın muhallebisini hazırlayalım ve soğumaya bırakalım. Bunun için uygun bir tencerenin içerisine bir litre süt ekliyorum. üç dolu yemek kaşığı un, üç dolu yemek kaşığı mısır nişastası veya buğday nişastası ekleyelim. Şöyle bir su bardağı toz şeker ilavesi yapalım. Şöyle karışımımı önce güzelce bir çırpıyorum. Daha sonra ocağın üzerine alalım ve kaynayana kadar sürekli olarak karıştırarak pişirelim. Yavaş yavaş kaynamaya başlayan muhallebinin üzerine bir paket şekerli vanilya ekliyorum. Ve yaklaşık bir dakika boyunca muhallebimizi güzelce pişiriyorum. Bakın göz göz olmaya başladı bile. Ocağımın altını artık kapattım. Kıvamını da görüyorsunuz. Soğudukça daha da koyu bir kıvam alacaktır. Şöyle muhallebinin bir su bardağından birazcık fazlasını küçük bir kasenin içerisine alıyorum. İçerisine altmış gram yani bir paket bitter çikolata ekliyorum. Muhallebi sıcak olduğu için hemen karıştırarak çikolatanın içerisinde erimesini sağlayalım. Şöyle bir kaşıkla hızlıca bir karıştırıyorum. Zaten muhallebi çok sıcak olduğu için çikolata içerisinde çabucak eriyecektir. Ben renginin daha koyu olması için bir tatlı kaşığı da kakao ilave ettim. Bol çikolatalı muhallebimiz hazırdır. Ayrı bir çikolatalı sos yapmamıza gerek yok. Kendi muhallebisinin içerisine koyarak bu şekilde kolayca hazırlayabiliyoruz. Üzerine bir streç film kapatıyorum ki hem kabuk tutmasın hem de böyle daha akışkan bir kıvamda olsun. Bir kenara alıyorum ve tencerede kalan muhallebimizi önce şöyle bir karıştırıyorum. Ara ara bu şekilde karıştırarak soğutabilirsiniz. Ee, daha çabuk soğuması için ben bu şekilde başka bir kaseye boşaltıyorum. Üzerinin kabuk tutmaması için de bu şekilde streç film ile örtüyorum. E, mutfağımın bir köşesinde soğumaya bırakıyorum. Biz de bu arada pastamızın kekini hazırlayalım. Bunun için üç tane yumurtayı çırpma kabımın içerisine alıyorum. Üzerine bir su bardağı toz şeker ilave ettim. Ve yumurtayı köpük köpük olana kadar, rengi böyle açılana kadar, açık sarı bir renk alana kadar çırpıyorum.
iki dakika boyunca çırptığım yumurta ve şekerin üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ekleyelim. Yarım su bardağı süt ilavesi yapalım. Ve bir buçuk su bardağı un ekliyorum. bir paket şekerli vanilya, bir paket de kabartma tozu ekleyelim. Bütün karışımı şöyle mikserde güzelce bir çırpalım. Çok sert olmayan bir kek harcı yapmamız gerekiyor. Böyle akışkan kıvamda olmalı. Bakın kek harcımızın kıvamını görüyorsunuz. Hazırladığımız kek harcını fırın tepsisinin içerisine dökeceğiz. Bunun için bu şekilde içerisine yağlı kağıt koydum. Daha kolay çıkması için üzerine birazcık da yağ spreyi ile yağ sıkıyorum. Ya da fırça ile de sürebilirsiniz. Kek harcını bu şekilde içerisine dökelim. Özellikle köşelerine doğru ittiriyorum ve her tarafının eşit kalınlıkta pişmesi için, e, düzeltiyorum. Önceden ısıtılmış yüz seksen derece fırında pişirelim. Evet, kekimiz güzelce pişti. Şöyle bir bardak yardımıyla yuvarlak yuvarlak kesiyoruz. Ben, e, geniş ağızlı bir bardak kullandım. Normal iki yüz milimlik su bardağı ile de kesebilirsiniz. Yapacağınız pastaların büyüklüğünü, e, kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde birazcık büyük olarak hazırladım. Söylediğim gibi iki yüz milimlik su bardağı ile hazırlarsanız daha çok sayıda pasta elde edebilirsiniz. Evet, bütün kekleri ben bu şekilde hazırladım. Bu kenarından çıkan parçaları da mutfak robotundan geçirirsek üzerine kaplama olarak da kullanabiliriz. Ee, ya da daha sonra tatlılarınızda kullanabilirsiniz. Kesinlikle atmıyoruz. Evet, muhallebilerimiz de yeteri kadar soğudu. Daha sonra tekrar mikserden geçireceğim. Daha akışkan ve daha güzel bir kıvamda olacaktır. Önce beyaz olan kısmına bir paket krem şanti ekliyorum ve önce blenderla karıştırma işlemine başladım ama biraz zor oldu. Daha sonra blender'ı çıkartarak mikserle çırpmaya devam ettim. Mikserle çok daha güzel bir şekilde kıvam alıyor. Bakın gördüğünüz gibi kıvamı harika oldu. Evet, yeteri kadar mikserden geçirdim. Şöyle tamamen pürüzsüz kaymak gibi bir kıvamı var arkadaşlar.
Muhallebimizi bu şekilde bir e, kalın poşetin içerisine dolduruyorum. Ya da e, bir sıkma torbasının içerisine de koyabilirsiniz. Daha kolay olur. Ben de sıkma torbası olmadığı için bu şekilde e, kalın e, bakkal poşetlerinin içerisine koydum. Daha sonra çikolatalı karışımı da yine mikserle çırparak daha akışkan bir kıvamda olmasını sağlayalım. Çırptığınız zaman kıvamı daha güzel oluyor ve daha pürüzsüz oluyor. Evet, çikolatalı muhallebimiz de hazır. Şimdi tatlılarımıza yani pastalarımıza şekil verme işlemine geçelim. Hazırladığımız kek dilimlerinin kızarmış tarafı alta kalacak şekilde tepsiye yerleştirelim. Daha sonra muhallebi poşetinin uç kısmından kesiyorum ve bu şekilde üzerine bolca sıkalım. Bu işlemi yaparken bir sıkma torbası kullanırsanız işiniz çok daha kolay olacaktır. Bakın, ortasında biraz çukur kalacak şekilde muhallebiyi e, yerleştiriyoruz ve tam o ortadaki çukur kısma da çikolatalı muhallebiden bir buçuk tatlı kaşığı dolusu yerleştiriyorum ve üzerini tekrar beyaz muhallebi ile kapatalım. Şöyle bir bıçak veya kaşık yardımıyla üzerini düzeltiyorum. İçerisine koyduğumuz çikolata gözükmeyecek şekilde üzerini kapatalım. Daha sonra üzerini kaplamak için de bu şekilde pasta süslerinden kullanıyorum. E, çikolatalı pasta süsleri şu eti pufların üzerinde olan e, pasta süslerinden olabilir. Ya da bu renkli pasta süslerinden de kullanabilirsiniz. Bu şekilde üzerini kapattım ve tepsimin içerisine tekrar yerleştiriyorum. Hemen bir tane daha hazırlıyorum. Bolca muhallebiden üzerine sıkalım. Muhallebiyi koyarken ortada biraz boşluk kalacak şekilde sıkalım ki o ortaya bolca çikolatalı muhallebiden yerleştirebilelim. Gördüğünüz gibi çukur olan kısma bir buçuk tatlı kaşığı kadar çikolatalı muhallebi koyuyorum ve üzerine tekrar beyaz muhallebi ile kapatıyorum. Ve içerisine koyduğumuz çikolata gözükmeyecek şekilde üzerine beyaz muhallebi ile tamamen kapatalım. Bu kez üzerini kaplamak için Hindistan cevizi kullanacağım. Bu şekilde üzerine bolca Hindistan cevizi serpiyorum.
Ve tepsimin içerisine alıyorum. Özellikle çocuklar bu tür pastaları gerçekten çok seviyor. Ee, sizler de kolaylıkla hazırlayabilirsiniz. Ben e, pastamın kaplaması olarak bu şekilde çikolatalı pasta süsleri ve Hindistan cevizi kullandım. Siz dilediğiniz her şeyle pastanızı kaplayabilirsiniz. Antep fıstığı kullanabilirsiniz, fındık parçaları koyabilirsiniz üzerine e, ya da kenarından çıkardığımız kek parçalarını mutfak robotundan geçirerek de üzerini kaplayabilirsiniz. Her şekilde muhteşem olacaktır. Hazırladığımız muhallebi ve kek ölçüsü tam ölçüdür arkadaşlar. Geriye kalanları da bu şekilde hazırlıyorum. Daha sonra üzerine birazcık Antep fıstığı koyuyorum. Tamamen görsel amaçlı. Hiç koymayabilirsiniz. Evet, eti puf pastalarımız hazırdır. İçi sürpriz dolgulu, çikolatalı, nefis bir lezzet oluyor arkadaşlar. Şöyle tabağıma hemen alıyorum ve sizlere iç dokusunu da göstermek istiyorum. Bu hazırladığımız eti puf pastaların bir tanesi bir kişiye rahatlıkla yetecek büyüklüktedir. Şöyle kesiyorum ve iç dokusunu da görün. Bakın, içi bol çikolatalı, üstü muhallebili, altında incecik kekiyle gerçekten nefis bir pasta oldu. Denedikten sonra da yorumlarınızı, görüşlerinizi ve eleştirilerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Hatta videomu görmesini istediğiniz eş, dost ve akrabalarınıza dahi paylaşabilirsiniz. Evet, sürpriz dolgulu eti puf pastamız hazırdır. Yapacak olanlara, deneyecek olanlara şimdiden afiyet, şifa olsun.